Bağrından hançeri yemiş, kan kaybediyor durmadan. Yedirdikleri, içirdikleri her şey göğsündeki deliklerden dışarıya akıyor. Hekimler nabzını tutmuşlar. Seyit Nigari'nin, Seyit Hamza'nın dediği gibi nabzıma el vurdu bir bir tabiban, dediler derman yok buna ne çare. Bu derde derman yok diyor herkes. O dakikada diyorlar ki ey emir el müminin, yerine birini tavsiye eder misin? Ya Ömer, yerine birini tavsiye eder misin? O noktada dahi en acınacak, maddeten haline ağlanacak durumda dahi, estağfurullah haline ağlanacak esas bizleriz. O şehit oluyordu. O dakikada dahi şöyle diyor: İn etruk fakat tereke men huve hayrun minni ve in estahlif fakat istahlefe men huve hayrun minni. Eğer ben bu mevzuda hiç kimseyi tavsiye etmezsem, benden hayırlı biri söyle yaptı, ona uymuş olurum. Zira Resul-i Ekrem hiç kimseyi söylemedi. Söylemediği için Sakife'de Beni Saide Sakife'sinde toplanan sahabi Hazreti Ebu Bekir'i seçtiler. Eğer ben yerime bir tanesini söylersem yine sünnete muhalefet etmiş olmam. Zira Ebu Bekir beni tavsiye etmişti. O zaman diyor ki bir sahabi, İbn Ömer, eğer bir yerde Allah Resulü ile Ebu Bekir bahis mevzu olursa biri seçti, biri seçmedi. Ömer'in tercih edeceği yer bellidir. Resul-i Ekrem'in yolunu tutacak falanı demeyecektir. Ama yine de bir orta yol tuttu. Efendimiz vefat ederken kendilerinden çok hoşnut oldu. Cennetle müjdelediği altı sahabi henüz hayattaydı. Bu altı sahabiyi tavsiye edecekti. Bunlar içinden bir tanesini seçsin diyecekti. Oğlunu da bu mevzuda hakem gibi tavzif kılacaktı. KK'yı tavzif edip kapıya dikecekti. Bu işi halledin, benim cenazem kalkmadan Müslümanlar bu kadarcık olsun başsız kalmasınlar diyecekti. Ve öyle yaptı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi yaptı. Zira sünnet onun için çok önemliydi. Vaka yine sahih hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidin el mehdiyyin." Benim sünnetim ve benden sonraki raşid halifelerin sünneti, yani Ebu Bekir'in ortaya koyduğu asarı. Bunlara sımsıkı tutunun, dişlerinizle tutun bunları. Fevt etmeyin, kaçırmayın demişti. Ebu Bekir'in sünneti de sünnetti. Fakat bunlar teraziye konduğu zaman, kefelendikleri zaman neyin tercih edileceği Hazreti Ömer tarafından belliydi. O Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tercih edecekti.